Evet arkadaşlar. Şimdi Hunger Games oyununu çekeceğiz. Yani oynayacağım. Size de göstereceğim aynı zamanda. Şimdi nasıl anlatayım? Bu benim, yani bizim aslında şu anda arkadaşımın sesi gelmediği için o da o yapmıyor. Bu bizim ilk videomuz. Yoksa yani o da birlikte yapacağız. Şu anda ben tek çekiyorum. Biraz şey olabilir, lag olabilir. Donuyor çünkü. Bizim Frozen Gamers'ın ilk şeyi videosu. Yani heyecandan ölebilirim. Normalde bakın coin kasmak burada zordur. Bir adam öldürünce iki coin geliyor. Bir maç kazanınca da 10 geliyor. Bende şu anda 368 tane var. Yani normalde kazanırım. Şu anda en az 30 oyun falan kazanmışımdır. Söyleyeyim de küfür etmesinler. İşte yani böyle. 30 saniye sonra başlayacak. Sanırım beni takmadılar. Al işte adamın yazdığına bak. IP'sini de vereceğiz buranın, merak etme. Bak ya adam ne yazıyor. Link de atacağım size. Çok pis lag oldu ya. Allah'ım. Şuraya gidebilirsem iyi. Adam önüme geçmiyor da. Çok kasıyor ya. Adam vampir olmuş işte bak. Bari şuradan zincir alalım. 4 tane de kurabiye alalım. Adamdan önce gidebilirsek. Haha, ölümsüzüz, bana bir şey yapamazsın şu anda. Şuradaydı. Bu adamın şu anda Tarzan kiti olduğum için Tarzan'ın çubukla vurduğunda elindekini alma oranı %40. Taş kılıç falan varsa alabilirim. Bakıyorum. Biraz biz de buradan çıkalım. Aa, çıkmıyormuş. O zaman. Aa, adamın elinde taş kılıç var, evet.
Fazla gözükmemeye çalışacağız. Yani evet, dalga geçebilirsiniz şu anda çünkü çok saçma bir şey söyledim. Fazla gözükmemeye çalışacağız diyorum. Adamın tam arkasındayım. Görmezse zaten adam, affedersiniz ama salaktır. Bakayım arkada adam var mı? 20 saniye kaldı ölümsüzlüğe. Vurup hemen kılıcını çalabilirsem. Ah, lag yaptı. Hayır. Lag oldu. Çıkma çıkma çıkma. Allah'ım. Sanırım adam şu anda düştü. Hadi gel buraya. Abo, görünmez oldu. Buraya gelirse vurayım da şöyle. Neyse kaçalım biz. Zaten itemlerin olmayışı belliydi. Niye bu lag oluyor anlamadım ki. Arkadaşlar bu videoyu attığımda bana söyler misiniz neden böyle lag olduğunu? İlk videom olduğu için tam bilmiyorum. Bir de Hypercam'den yapıyorum. Fraps'ten de yapamıyorum. Yorum atabilirseniz çok sevinirim. Ha bu arada çok heyecanlı olduğum için şu anda yani hiçbir şey daha söylemedim. Bir de fazla konuşmazsam lütfen sıkılmayın. Zaten bunu sizin eğlenmeniz için yapıyorum. Fazla konuşuyorsam da sıkılmayın. Allah ne oldu? Fazla konuşuyorsam da sıkılmayın arkadaşlar. Allah'ım ne oluyor ya? Heh, tamam oldu. Bir dakika şuraya gidelim, can dolsun. İşte benim ismim Taha. Efe de gelecekti ama işte şu anda ismi çıkma, yani sesi gelmediği için gelemedi. Çocuğun bilgisayarına bir virüs girmiş, bir daha şey olmadı ya. Bu arada 1.6.2 Allah. Benim adım Taha demiştim. Kanalımız daha bu şimdi az önce açtık kanalı. Zaten yarım saat az önce açtık dediğim 1-2 saat oldu. 2 saattir de açtığımızdan beri ya fotoğraf koymayı şey yapıyoruz ya da işte hangi şeyle çekebiliriz diyoruz. Mesela ben Allah ama uyarmadan niye mapın sonuna geldi diyor ki bu. Heh, şöyle uyarsana biraz. Mesela şey oluyor. Nasıl anlatsam.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Hatırladık yani hatırlayamıyorum heyecandan. Mesela hatırladım. Fraps'te şöyle bir şey oluyor. Saniyesini yani saniyesi sadece 30 saniye. Abi ben nasıl böleceğimi falan da bilmiyorum. Yani nasıl bileyim, ben de en son HyperCam'i buldum. Bunun da biraz grafikleri falan kötü. Onu da nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Koyduğumda lütfen, yani lütfen ama lütfen söyler misiniz yorum atarak? Bir dakika söyleyeyim de kanalımızı. Belki izlerler. Yani öleceğim zaten. Çünkü kral okçu falan var.
Şey tamam, masa sesim gelmiyor kardeşim. Şifreni falan yazarken ne yapacağım peki sen?
Onları yazmadan giriyorum. Yani yazdıktan sonra.
Yani videoyu durduruyorsun, yazıyorsun.
Aa bir dakika, adam gördüm.
Videoyu durduruyorsun, yazıyorsun, ondan sonra devam ediyorsun.
Hayır. Videoyu ben Hunger Games'in içinde başlatıyorum.
Ha. Yani videoyu şifreni girdin, Hunger Games odası boşaltmadan kalıyor, değil mi?
Aa adam. Evet. Aa.
Tamam. Mikrofon açık dursun olmaz. Belki de sesim geliyor.
İnşallah ölmem.
Sesim geliyorsa merhaba, ben Efe. Gelmiyorsa da yapacak bir şey yok.
Şu anda Efe konuşuyor ama inşallah size sesi geliyordur. Hadi çalayım onun kılıcı. Aa çaldım. Aa adamı aldım.
Hangi
Ana öldüm. Çok pis lag oldu ya. Neyse arkadaşlar. Bu Frozen Games'in bir bölümüydü. Bir dahaki Frozen Games'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.